Spor eğitmenimiz sevgili Fatma Atak bizlerle beraber. Hocamdan sağlığımız için 4 önemli ev testini birlikte yapıyor olacağız. Davet edelim isterseniz spor hocamızı.
Edelim memnuniyetle.
Fatma hocam buyurun. Hem tek ayak testi, otur kalk testi, şınav testi ve yürüme hızı testi yapacağız.
Hocam buyurun.
Sizler de ekranlarınızın başında bu testleri yapabilirsiniz. Biz de burada, Fatma hocam hoş geldiniz. Biz de burada kiminle yapalım acaba? Yasemin abla, Yasemin abla mı geliyor? Tamam. Yasemin abla ne kadar şıksın ya. Gel. Yasemin ablayla birlikte hocamız bu testi yapacak.
Hoş geldiniz.
Sizler de lütfen evinizde yapabilirsiniz. Bu testin öneminden dilerseniz başlayalım.
Şimdi Çağla şöyle aslında, burada anlatmak istediğim benim şu.
Tek ayak testi bize ne anlatır?
Bundan sonra da yine izleyicilere hatırlatalım. Muhtemelen mümkün olduğu ölçüde her hafta bir küçük hareket göstereceğiz.
Bir egzersiz, evet.
Çünkü hayata hareket kattığınız zaman hayatınızı daha sağlıklı yürütme ihtimaliniz daha fazla. Biraz önce söyledik. Burada evde bu testlerden birini yaptığınız zaman akciğerinizin ne kadar sağlam, kalbinizin ne kadar sağlam, eklemlerinizin, kaslarınızın ne kadar sağlam olduğunu hemen anlayabilirsiniz.
Anlayabiliriz, güzel.
Mesela denge testiyle başlayalım.
Buyurun.
İsterseniz buyurun oraya geçin.
Tek ayak testi yapacağız.
Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz mümkünse.
Tamam.
Hile yapmak yok.
Bunu birazcık Merveciğim böyle bir ikisini yan yana alabilir miyiz?
Bizi izleyenler de şimdi bizimle beraber televizyonları izlerken bu testi bu hanımefendilerle beraber aynen uygulayabilirler.
Hem görünsün rahatça. Hayır.
Prensip çıplak ayakla yapılması lazım. Çorabınız olabilir tabii ki ama çıplak ayakla yapılması lazım.
Tamam. Hı hı.
Ve düz bir zemine iki ayağınızı basıyorsunuz.
Evet.
Ayaklarınızın aralıkları omuz aralığınız kadar. Yukarıdan baktığınız zaman omuzunuzun genişliği kadar.
Fatma Hocam şuraya geçip yapabilir misiniz?
Omuzunuzun genişliği kadar.
Siz de ekranları başındaki izleyicilerimize doğru dönelim.
Evet.
Yasemin ablacığım süpersin.
Ayaklarınız. İki elinizi benim gibi şöyle önünüze birleştiriyorsunuz.
Buyurun.
Evet. Karşınıza bakıyorsunuz. Sonra sağ ayağınız, yani sağ taraf uzuvlarınızı kullanıyorsanız sol ayağınızı havaya kaldırıyorsunuz. Eğer solaksanız da sağ ayağınızı ayağa kaldıracaksınız. Ona göre yapacaksınız testi. Sağ ayağını kullananlar sağ ayağını kaldıracak ve dizinin itibaren daha başlamadık. Rahat olun, biraz anlatayım ben. İki ayağınız yerleşti. Ellerinizi bağladınız. Dizinizi kırarak sol ayağınızı en az 20 santim yerden daha fazla yukarıya kaldırmanız lazım. Eğer sağ ayakla ayakta duruyorsanız. Ve gözünüz kapalı olacak. Burada püf noktası gözün kapalı olması. Çünkü denge meselesindeki koordinasyonu bir şekilde devreden çıkaracaksınız. Kendi imkanınızla kalacaksınız. Eğer
İlk devrilen ben oldum hocam topuklu ayakkabıyla.
<laughs> bu süreyi kaldığınız süreyi 4 ile 10 ile çarparsanız, ayakta kaldığınız süreyi ortalama biyolojik yaşınız 3 aşağı 5 yukarı rahatlıkla çıkar. Yani Ne kadar uzun süre tek ayak üzerinde kalabilirseniz o kadar sağlıklısınız demektir.
Yasemin abla bayağı iyi gitti.
Ortalama 50 yaş üzerinde olan herkesin 10 saniyeden daha fazla tek ayağın üzerinde kalması ama iki dizini birbiriyle birleştirerek hile yapmaması gerekiyor.
İki dizini birbirine birleştirerek arkaya doğru atıp sonra gözleri kapat.
Ayaklar, evet, ayak alacak. Evet, eğer bu testten sınıfı geçemediyseniz hiç önemsemeyin. Ayak kaslarınızı güçlendirmek için daha fazla yürüyün, daha fazla çömelme egzersizi yapın, daha fazla alt bacak ve baldır kaslarınızı güçlendirecek egzersiz yapın. Bu hoca hala duruyor mu?
Hocam geldik. Geldik hocam. Hocam inanılmaz tabii. Yani tabii ki de artık bir süper.
Maşallah, harika. Hoca, hoca.
Ama hocam Yasemin abla da çok iyiydi.
Çok iyi.
10 saniye geçti ben saydım.
Evet.
Bayağı iyiydin.
Biraz evde ben yavrum şey yapıyorum, aerobik yapıyorum evde elimden geldiği kadar.
Çok iyi. Aferin.
Aferin.
Spor yapıyorum.
Aferin.
Harikasın.
Hocam demişti hatta elini yeri değdireni <laughs> alnından öperim demişti.
Evet.
Eve geliş o hep o, evet değdiriyorum.
Değdirebiliyor musun? Bir dene görelim bakalım.
Söylediği kelime hep aklımda yapıyorum evde.
Evet.
Ay canım benim.
Şöyle yapmıştı ya.
Bak bakalım bir.
Baba baba.
Oo maşallah.
Böyle yapıyorum evde.
Aferin sana.
Bak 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 bak. Sincap gibi ya. Bu ne atiklik.
Yapıyorum.
Aa.
Aferin sana.
O kelime hep aklımda yapıyorum
Aferin.
Ay canım benim.
Çok doğru yapıyorsun.
evde hep onu.
Aferin sana.
Ben kendi evde yapıyorum. 10 kilo verdim. Böyle aerobik bayağı yapıyorum evde işte.
Vallahi harika görünüyorsun.
Elimden geldiği kadar.
Sincap gibi olmuşsun yemin ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak şimdi.
Kilo vermesen bile bu fitlik sana yetiyor.
Hocam.
Bir de oturma kalkma egzersizi var.
Evet.
Onu yaptırtalım mı?
Otur kalk testindeyiz şu anda.
Otur kalk testi yapalım.
Buyurun onunla devam edelim hocam.
Bir sandalye lazım bize bir tane.
Bir sandalye, iki tane alalım sandalye. Bir de hocamız için rica edelim.
Evet. Evet.
Ebru hocam da zaten yapıyor. Evet Yasemin abla sen bir şey olmuş sana ya.
Şimdi geliyorsun böyle. Gel böyle.
Evet
Gel böyle.
Böyle bir...
zayıfladım. Daha önceden gördüm daha kiloluydum.
Evet. Şimdi böyle oturuyorsun gayet rahat.
Evet.
Arkana yaslanma.
Yasemin ablada bir şey,
Evet.
Buraya ellerini kullanmadan ellerin rahat dursun.
değişiklikler var.
Ayağa kalkıp tekrar oturacaksın. Bir kalk bakalım. Tekrar otur. Tekrar kalk. Tekrar otur. Bunu 10 defa arka arkaya yapabilirseniz işler yolunda demektir.
Yapıyorum, yapıyorum.
Vücudunuz sağlam.
10 defa mı hocam?
Egzersiz kapasitesi 10 defa tekrar çok iyi bir rakam. 50-60 yaş aralığında herkesin bunu 10 defa yapabiliyor olması lazım. Daha fazla yapabiliyor olması ileri yaşlara daha sağlam kemik, kas ve daha büyük bir denge kabiliyetiyle girmesi anlamına geliyor. Yani o kişi düşmelerden daha uzakta kalıyor, nörolojik hastalıklardan daha uzakta kalıyor, psikomotor fonksiyonları daha güçlü oluyor Çağla.
Oluyor.
Evet.
Müthiş.
Hocam bir de sizi görelim bakalım.
12 oldu.
Siz çok güzel, aferin size.
12 o sen giderdin evet hocam da
Biraz daha değdiriyoruz hocam kalçamızı sandalyeye. Evet, biraz daha değdiriyoruz. Bravo.
iyice oturuyor gibi. Evet, hocam zaten 300'e kadar gider muhtemelen.
Evet, oturuyor gibi olacağız. Evet. Evet. Evet.
Doğru hareket bu şekilde yapılıyor.
Evet.
Şimdi bir de yine evde yapabileceğiniz şınav testimiz var. Bunu da hocamız anlatıyor.
Evet.
Bu şınav testi Çağla özellikle bu pandemi döneminde çok moda oldu. Şınav egzersizi diyelim.
Evet.
Bunu da ileride bir konuşacağız. Çünkü bunun üzerinde hiçbir masrafınız olmadan evde yürümeden bile benim vaktim yok filan bahanesini bırakıp 3 dakika 5 dakika bu işi ayırın. Yarım saat yürüme kadar performans gösterirsiniz.
Ben.
Çünkü bu plank pozisyonu dediğimiz şınav pozisyonunda kaldığınız zaman muazzam bir vücut ağırlığı kullanıyorsunuz. Kendi ağırlığınızı kullanıyorsunuz.
İnanılmaz zor. Çok zor.
Ve tabii evde egzersiz yapanlar bu internetteki hocalar sayesinde sağ olsun onlar da pandemide bu şınavı çok kullandılar.
Çok çok.
Şınav normal kişi 50 yaş 60 yaş aralığında hep orada o bölüm alıyoruz. Minimum 5 şınav çekebilmesi lazım. Evet, bir deneyelim bakalım.
5 şınav.
Nasıl yapacağız?
Hocam daha fazla çeker.
İlk önce dizler yerde mi yapsak hocam?
Nasıl?
Dizler yerde de olabilir değil mi hocam? Yani hepsi olur.
Hepsi olur başlangıçta ama en basit, en kolayı dizler yerde olan şınavdır.
Önemli olan o. Vallahi bravo. 2, 3, 4.
Güzel.
Yasemin abla yaptı 5 tane. Çok rahat yaptı bir de yani.
Aferin. Aferin.
Yasemin abla gidiyor. Rekora gidiyor.
Süper.
6, 7. Şimdi hocamız asıl şınav nasıl çekilir onu gösterecek plank pozisyonunda.
Evet, bu plank pozisyonu dediğimiz ayaklarını lütfen göstersin şeylerimiz, kameralarımız ayak uçları değiyor ve el değiyor.
Yasemin abla neler yapıyorsun? Bayılacağım şimdi.
Bunu daha sonra anlatacağım başka şeylerde, programlarda tek elle yapmak, üste ağırlık koyarak yapmak da mümkün. Bravo, bravo.
Vallahi yavrum bu kadar <laughs> yapabildim Çağla'cığım.
Ha gözünden yaş gelemez ama şınav çekerken.
Çok güzel.
Yok yok.
Ama müthişsin gerçekten. Ay, bir gaza mı geldin acaba?
Vallahi gaza geldim biraz zayıfladım.
<laughs> Vallahi harikasın, tebrik ederim.
Devam.
Vallahi 10 kilo verdim Çağla'cığım, çok kiloluydım biliyorsun ya.
Vermişsin.
Bayağı evde aerobik yaptım ama.
Sen lens mi taktın ya?
Hı?
Lens mi taktın sen? Senin gözün bu renk miydi?
Yok.
Gözünün rengi de açılmış kadın kilo verince.
Evet yeşil. <laughs>
Yürüme hızı testi.
Evet.
Son olarak bu testimiz var.
Bu da yürüme, her gün yürüyenlerin sağlıklı olup olmadıklarını anlayabilecekleri bir test.
Yine evde yapabileceğimiz.
5 dakikada 350 metreyi geçmeleri lazım. 5-6 dakikada 50 yaşında olan bir kişinin sağlam dizi, sağlam kalçası var ise ve sağlıklı ise, kasları yeterli ise 5 dakikalık bir zaman diliminde en az 350 adım atabiliyor.
3 60.
Metre değil, yanlış söyledim. 350 adım atabiliyor, 360 adım atabiliyor olması lazım.
Evet, bu adım sayarlarla bu iş birazcık daha kolaylaşıyor.
Çok kolay. Çok kolay.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yasemin Hanımcığım harikasın.
Şey değil, ne demek canım. Teşekkür ederim Çağla'cığım.
Vallahi tebrik ediyorum. Hocam, Ebru hocama da bir alkış rica ediyorum. Çok çok
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.